Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte manken olacağız. Bakalım hemen. I like the game. Vallahi bilmiyorum. Şimdi gidelim bakalım neler var neler. Burada saçlarımız var. Ben bunu giyeceğim. Allah, oyun bozuldu. Bu ters yürüyorum şu an, farkında mısınız? Allah kör. İşte ben bile setleneceğim. Çünkü arkadaşlar yürümedim halde karakter yürüyor ve çok değişik bir şey oldu şu an. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Bakayım şimdi. Evet. Şimdi şöyle. Dışını ben bir size göstereyim hemen. Böyle. Hop. Böyle dışında sonra gezeceğiz. Burada parkur da varmış değişik. Obi. Bir obimiz. Ben bunu biraz sonra yapacağım. Biraz jimnastik öğreneyim, sonra belki yapabilirim. Tam böyle düşüyoruz. Böyle yürüyoruz. Randevumuzu yaptıralım. Selam. Buraya yeni mi geldiniz? Evet. Adınız neydi? Feride. Tamam. İçeri girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, randevumuzu da bitirdik. Hey. Ya abi çok pahalı yapıyorsunuz ya. O şeyleri ben bile o saçları gördüm böyle. Ucuzdu, çok ucuz onlardı. Allah Allah. Abi ben yüz takamıyorum. Abi ben de saçım. Hemen yüzüm çıkmıştır umarım. Hemen ve giydim, normalde giyemiyorum ben. Şurada bakalım. Aa bu ne? Şaka mı bu? Bu ne? Neyse, en güzel bana göre bu. Gel vergi. Tamam. Saçı takayım, belki yüzüm gözükmez. Tamam. Oy çok güzel. Bu. Tamam. Tenimiz bu.
Bakın böyle bir şey giydim üstüme. Şimdi birazcık bale salonumuza girelim. İçine birazcık gezelim. Ne yapıyormuşuz bakalım. Ben ilk önce şunlardan yapacağım. Bunlar ne? Ben bunları anlamadım. Burada hareket yapacağım. Şunu yapalım. Ay çok güzel bir şey oldu. Bakın ne yapıyorum ben. Ay. Tamam, burada birazcık sporlar yapalım. O benim lavlı şey yapalım. Şuna birazcık alışmam lazım. İnce çubuklarla. Ay ben gerçekten karakterimi böyle yapacağım. Çok güzel. Burası tamam. Tap. Girdik. Şimdi zıpla. Evet, burada şöyle zıpladık. <clears throat> Sonra şuraya bir çıkalım biz. Şöyle. Bu ne? <gasps> Giyeceğim kesinlikle. Kesin Robux'lu. Bildim. Çok pahalı. Burada zıplayış. Zıplayış. Ben burada bu kadar yapmam yeter. Bir de şunu yapalım. Çok yapmayacağım. Bir de burada spor salonu gibi bir şey var. Pop böyle şeyler var. Şuna gireyim ben. Robux'lu girme. Ya VIP'miş abi. 89. Bir VIP'e göre ucuz. Başka da var orası. VIP'le. Şuraya bir bakalım, belki değil. Evet, düşündüğüm gibi paralı. Her şey hepsi Robux'lu ya. Neden böyle para? Keşke bedava olsun. Hem bedava olmuyor. Ben oradaki bir parkur yapacağım. Ama çok zordu ya. Hemen şöyle abi. Allah. Bismillah. Öyle hemen. Bu abiyi bitirebilir miyim acaba? Bitirebilirim. Abi abiyi bitirmeye çalışıyorum. <gasps> Ne yaptınız ya? Aa! Bismillah, çok korktum.
Abi şaka. Bu ne ya? Her şeyim silindi. Unuttum ya, buraya girmiyorduk. Çok saçma. Sıkıp ne? Şimdi bir şey tıkladım ama umarım bir şey yapmamışımdır. Yorumlarını yazın yaptım. Bunu giyeceğim. Yüzüme de taksam. Şöyle. Yüzüme ben bunu takacağım. Evet, taktım. Çok güzel oldum. Umarım güzel giyinirim. Ay, ben videoyu şurada kapatacağım. Ama bir daha üstümü değiştirmeyeceğim. Aa, direkt ölünür mü ya? Aa! Neyse, ben bu hobiyi bitirmeye çalışacağım. Ama o hobi çok zor. <laughs> Roblox'ta bile o kadar zor hobiler olmuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Oh, Bismillah. Derken ölünür mü? Ben öldüm galiba. Neden ölüyorum? <laughs> Neyse. Pis, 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 pis. Bismillah. Aynen de Bismillah demem lazım. Hemen gidiyoruz. Bis. Bismillah. Bombel. Bombel ne? Hadi geçeriz be. Hadi. Siz abone olun, ben de geçeyim. Şu an abone oluyorsunuz. Geliyorum size. Ben en köşeden atlayacağım. Bismillah. Aa, geçtim, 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 geçtim. Hayır. En sonunda ölünür mü? En sonunda... Ay, hayır, neden burada mı? En sonunda ölünür mü? Bu şey gıcık olduğunu biliyorum arkadaşlar. Kesin herkes gıcık oluyor. En sonunda ölünür gıcık olanlar ben. Ciddi misiniz şunu? Neyse, konuşmayacağım. Şu an konuşmuyorum. Dikkatimi oyuna veriyorum.
Basmazsam bir anlamı kalmayacak dediğini duyuyorum. Ya abi hayır. Şaka mı bu? Yapacağım. Yapacağım inanıyorum. Ya neden yapamıyorum? Ama çok zor yapmışsınız. Herkes görüşüyor, ben geçeyim. Ben bu sefer yapacağız. Yapacağız. Like atın, ben de yapıyorum. Like atıyorsunuz, atıyorsunuz, abone de oluyorsunuz. Abone oldunuz, abone oldunuz, abone oldunuz, abone oldunuz. <gasps> Geçtim. Abi en sonunda ölürsem yemin ederim çok kötü olur ya. Çok kötü olur. Bismillah. Gıcık oldum oyuna şu an. Ama yapacağım. Ben pes etmem çünkü. Like attınız, like attınız, atmadınız. Neden atmadınız? Tamam. Abone oluyorsunuz. Abone oldunuz mu? Olmuşsunuz. Olmamışsınız. Bir kişi olmamış. Bir kişi olmamış. Bir kişi olmamış. Bir kişi olmamış. Allah. Bismillah. Heh, tamam. 1, 2, 3. Bak burada ölürsem seni kriz geçireceğim galiba. Tamam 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 bebeğim. Bundan sonra ölürsem çok kötü olacak. Ama kendime inanmam lazım. Oh be. Umarım burada ölürsem en başta başlatmaz. Hayır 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 hayır. En baştan başlatırsa çok zor. En baştan başlatma ne olur ama. Arkadaşlar gözlerimi kapattım şu an. En baştan başlamamışımdır umarım. Gözümü açacağım. 1, 2, 3. Abi şaka mı bu? Şaka şaka ağlamıyorum. Kudurunca ben böyle ağlıyorum. Ay ağlamıyorum da. Böyle yapıyorum. Ağlamış gibi. Böyle ama ağlamıyorum. Ben pes etmem. 1, 2, 3, 4. Bunun kolay yanı böyleymiş. 1, 2, 3, 4 diyorsunuz, geçiyorsunuz.
Oy! Çok kötü yerden vuruldum. Bu sefer cidden kızmadım. Bu sefer hiç oyunu aklıma takmayacağım. Konsantremi veriyorum. Bir. İkinci kişi abone olmadı. Çok üzüldüm ikinci kişi. Birinci kişi abone oldu. İki, üç. İki oldu sonra bıraktı. Tamam. Yine kızmadım işte. Kızmayınca ölüyorum. Neyse ben konuşmadım. Arkadaşlar demek ki bir yerde ölünce size en baştan başladı. İşte ben konuşmayınca geçiyorum. Arkadaşlar ben video kapatıyorum, daha fazla uğraşamayacağım. Bilmiyorum, daha fazla uğraşamayacağım. Neyse arkadaşlar biz son spor salonumuza da bir uğrayalım hadi. Çok burada siz sıkıldığınızı biliyorum. O yüzden orada hareket yapacağım. Ama üstümü değiştireceğim ilk önce. Burası şeydi. Şuraya girelim. Bunları çıkaralım. Şu saçı alalım. Bunu alalım. Sonra bir de bunu alalım. Evet. Ve hazırım. Şimdi hareketlerimizi yapıyoruz. Şöyle birazcık takla atayım. Böyle taklalar atıyorum. Şöyle değişik bir tatlı. Oo, bu takla stilim çok güzel. Şu takla stili. Ve şu takla stilime bakalım. Şu takla stili böyle. Şu normal. Oo, bu ikili. Çok güzel ikili. Bunu da yiyeyim ne? Bu. Oy.
Gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Böyle. Aa, bu dönmek için, bu dönmek için kullanacağım. Başka dönmeli şuna var. Şu. Şu da. Bu da benziyor. 17 çok var. Çok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle ben videoyu bitireceğim. Bayağı bir 18 dakika falan videoluk çektim. Hemen bayağı bir video çektim. Kapa. Ay ek ışık gitti ya. 2, 3. Videomu şurada bitireceğim. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar biz Haziran'a kadar 500'e geçmemiz lazım. O yüzden like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Bye.